Burası Phuket Havaalanı. Dış hatlar kısmı. Dört katlıymış burası. Ben de aşağıda daha başka katlar olduğunu bilmiyordum. Çünkü otelin servisi beni bu kata bıraktı. Yukarıda bir dördüncü katta bir bölüm daha var. Orada bu ülkenin A yüz biri diyeyim işte. seven eleven diye bir market var. Evet. Şöyle. Ee, burada çok kalabalık var. Yani böyle bir adadaki bir havaalanı için e, çok büyük yoğunluk var. Bizim İstanbul Havaalanı'nda insan kayboluyor. Yani burada emin olun daha, burada daha kolay buldum diyebilirim yani. Nereden hareket edeceğini. Burası benim A kısmı, şeyde öyle yazıyor. Benim check-in yaptıracağım yer. E, online check-in yapılıp yapmak için bizim e, Türk Hava Yolları'nın e, sistemi yok burada. Sadece bu bölgedeki ülkelerin e, uçak şirketlerinin sistemi var. Şöyle şimdi bakacağız bir tanesine. Bir tane online check-in yapılmak, yapabilmek için. E, şöyle şu kadar işte bakıyoruz. E, Thai Air var, Thai Smile var, Bangkok Airways var, Air Asia var ve Finnair var. Başka yok. Bizim Türk Hava Yolları'nı tanımamış oluyorlar. Şurada um, benim uçuşum biraz yukarı çıkmaya başlamış, açılacak. E, yukarıdaki yukarıdaki bilmiyorum görünüyor mu? E, T K yüz yetmiş üçte gelen uçuş. A bölümü işte bu bölümde check-in yaptıracağım. Turkish Airlines diye şurada zaten şey var. İkonu var. Turu tamamlayıp öyle bitirelim bari.
Zaman zaman azıcık azalıyor e, yolcu sayısı. Şu an akşam saatleri aynı sabahleyin de böyleydi. Yani sabahleyin dediğim saat on gibi. E, şu saatlerde yine çok fazla bir yoğunluk var. E, check-in bankolarının önü hemen hemen dolu, insanlar sırada bekliyorlar. İnşallah ben de o kadar sırada beklemem diye umuyorum. E, çekime başladığım yer e, karşıdaki köşeydi. E, dışarıdan bir tur atmış oldum. E, turumu şurada bitireceğim. Şu bankanın önünde bitireceğim. Evet. Evet. Şimdilik bu kadar. Dedik şu bankanın önünde bitireceğiz dedik. İstanbul halen daha e, şeye açık değil. İstanbul acaba şeyde mi yazılıyor? Tayca'da mı yazılabiliyor? Şöyle e, Turkish Airlines şöyle gibi. Ah. yüz İstanbul yazdı, yüz yetmiş üç. Evet, bu kadar. Uzunca bir bekleyişten sonra nihayet uçağıma binebildim. Bayağı da çok bekledik sabahtan. Şöyle dışarısını göstereyim.
Eiköhän tää tullut täyteen. Katsotaan.
Rusları bizden önce bindirdiler. Kapı seksen dörttü kapı. Bizim kapıyı değiştirdiler sonra. Onlar bizden önce bindi yani.